Soğuk taş duvarların arkasında, mum ışığında titreyen gölgelerin arasında yazıldı ilk kelimeler. Halk susarken, kilise hükmederken, bilim yanarken birileri suskunluğun içinden konuşmaya başladı. Adlarını söylemedi. Yalnızca bir sembol bıraktı geriye. Gül ve haç. Görünüşte masum ama dikkatle bakıldığında huzursuzluk uyandıran bir işaret. Çünkü bu işaret kimsenin bilmediği bir bilgiyi, görünmeyeni, kontrol edilemeyeni vaat ediyordu. Ve o bilgi yalnızca inanç ya da akılla değil, kurbanla, dönüşümle, bazen de karanlıkla açığa çıkıyordu. Christian Rosenkreuz adı ilk olarak 17. yüzyıl başında duyuldu. Ama ondan bahsedenler bile onun gerçek bir kişi mi yoksa bir maske mi olduğunu bilmiyordu. Efsaneye göre genç yaşta doğuya gitmiş, orada yasaklanmış bilgelikle tanışmıştı. Mısır'daki tapınaklardan, Babil'in yıldız haritalarından, İslam felsefesinden ve antik simya ritüellerinden öğrendikleriyle geri dönmüştü. Ama getirdiği bilgi yalnızca iyileştirmek için değildi. Onu anlayacak güce erişemeyen zihinler için yıkıcı, hatta tehlikeliydi. Ve bu bilgiye dokunmak isteyenlerin içsel bir sınavdan geçmesi gerekiyordu. Bu sınav çoğu zaman ışığa değil, gölgeye yürümek anlamına geliyordu. Rosenkreuz döndüğünde 8 kişiden oluşan bir topluluk kurdu. Bu kardeşlik ne bir tarikat ne de açık bir inanç grubuydu. Her biri bir harfle anılan bu figürler görünürde erdemli amaçlarla toplansa da zamanla ortaya çıkan izler başka bir yönü de açığa çıkardı. Zihinle maddeyi, insanla tanrısalı, hatta canlıyla ölü arasındaki perdeyi kaldırmak isteyen bir arayıştı bu. Ve perde kalktığında neyin ortaya çıkacağını kimse garanti edemezdi. Bazı kaynaklar bu aydınlanma çabasının yalnızca ruhani değil, metafizik düzlemde bir güç transferini işaret ettiğini öne sürer. İnsanı tanrılaştırmak, onun sırlarını aşmak ve bu sınırlar aşıldığında karanlığın ne kadar yakına geldiğini fark etmek. 1614'te yayımlanan Fama Fraternitatis adlı gizemli manifesto tüm Avrupa'yı şok etti. Halk bir anda bir gizli kardeşliğin çağrısıyla karşı karşıya kaldı. Kitap açıkça bir reformdan bahsediyordu. Ama bu reform ne kiliseye ne de bilim insanlarına aitti. Bu başka bir boyutta yapılacak bir reformdu. Zihinlerde, ruhlarda, hatta gerçekliğin yapısında. Metinde geçen ifadeler birçok kişi tarafından yeni bir düzenin habercisi olarak görüldü. Bu düzende halk artık yönlendirilen değil, şekillendirilen olacaktı. Ama kim tarafından?
Kilise sessizdi. Tepki vermek onların varlığını kabul etmek olurdu. Ama bazı otoriteler Gül Haçlıları Luciferian bir yapı olarak tanımladı. Çünkü Tanrı'yı gökyüzünde değil, insanın içinde aramaları, bilgiyi kutsal kitaplardan değil, kadim öğretilerden çekip almaları ve en önemlisi sırrı sadece layık olanlara açma anlayışı onları dinin en büyük düşmanlarından biri haline getirdi. Bu bir inanç değil, bir tür ezoterik mühendislikti ve bu mühendisliğin insanın doğasını değiştirme iddiası vardı. Sembollerin arkasında sürekli bir tehdit hissi var. Gül, masumiyet gibi görünse de kanla sulanmış bir geçmişi simgeliyordu. Haç kurtuluş değil, çilenin ve kurbanın sembolüydü. Bir araya geldiklerinde ise hem çekici hem rahatsız edici bir anlam doğuyordu. Ya bu ikili sembolizm yalnızca bilgi değil, bilgiyle birlikte gelen iktidar, manipülasyon ve sınır tanımayan bir kontrol arzusunu da ima ediyordu. Ve bu kontrol görünmez ellerle, görünmez yöntemlerle gerçekleşiyordu. Kimileri Christian Rosenkreuz'un hiç var olmadığını, onun yalnızca bir gölge olduğunu söyler. Ancak asıl tehlike tam da buradadır. Eğer bir lider yoksa bu kardeşlik kimin iradesiyle hareket ediyor? Yoksa o irade artık insanın ötesinde bir varlığa mı aitti? Bazı ezoterik metinler Gül Haçlıların sadece dünya üzerindeki gizemlerle değil, başka boyutlardan gelen varlıklarla da temas kurduğuna inanır. Kimi anlatılarda onların ışık getiren değil, ışığın maskesini takan bir yapı olduğu ima edilir. Ve o dönemden bugüne bu sembolün izini sürenler ya deliliğe sürüklendi ya da sessizliğe gömüldü. Çünkü karanlık bazen sadece yokluk değildir. Bazen gözlerinin önünde durur, anlamanı bekler. Gül haç işaretinin ardındaki yapı zamanla kendini bilgi ve erdem kisvesiyle kuşatsa da izlerine dikkatle bakanlar daha karanlık bir tablonun silüetini görmeye başladı. Bu topluluğun öğretileri görünürde insanın ruhani tekamülünü esas alıyordu. Fakat bu tekamül yalnızca ruhsal yükseliş değil, aynı zamanda bir tür içsel kırılmayı, benliğin parçalanmasını ve yeniden şekillendirilmesini içeriyordu. Ve bu yeniden şekillenmenin doğasında sıradan bir aydınlanmadan çok daha ürkütücü bir şey vardı. İnsan doğasının ötesine geçmek isteyenlerin önce insanlığından vazgeçmesi gerekiyordu. Sistemleri çok katmanlıydı. Her sembol, her kelime, her sessizlik içinde başka bir mesaj barındırıyordu. Özellikle simya onlar için yalnızca fiziksel elementlerle uğraşmak değildi. Kurşunu altına çevirmek, maddi bir zenginlik değil, kendi içindeki karanlığı altın bilince dönüştürmek olarak sunulurdu. Ancak bu süreçte kullanılan metaforlar, ateş, çürüme, çözülme, yanma sadece içsel bir yolculuğu değil, aynı zamanda bir tür yok oluşu da temsil ediyordu. Bazı anlatımlarda bu dönüşüm sırasında kişinin eski benliğini tamamen öldürdüğü ve yerine artık bu dünyaya ait olmayan bir bilinçle yeniden doğduğu söylenirdi. Bu ise yalnızca ruhsal bir aşama değil, kimilerine göre bir tür ele geçirilme haliydi. Kullandıkları semboller de sıradan değildi.
Ouroboros, yani kendi kuyruğunu yiyen yılan. Yalnızca sonsuzluğu değil, kendini tüketerek var olmayı, yani yokluğun içinden güç almayı simgeliyordu. Anka kuşu yanarak diriliyordu evet. Ama bu diriliş her zaman kutsal olmayabilirdi. Her yanlış ilahi bir ışığa götürmez. Bazıları için bu, ruhun şeytani varlıklarla temas kurarak yeni bir enerjiye erişmesi anlamına geliyordu. Bu teoriler Gül Haçlıların simya yolu ile fiziksel bedenin sınırlarını aşarak başka bir varoluş düzlemlerine açıldıkları iddialarına kadar uzanır. İşte bu noktada Kabala ile kurdukları bağ da dikkat çekicidir. Yahudi mistisizminin kutsal olanı arayışını sayılar ve harfler üzerinden okuyan Kabala, Gül Haçlılar için adeta bir şifreleme sistemi haline geldi. Yaşam ağacının her dalı, her sefira belirli ritüellerle aktive ediliyor ve ruhun başka katmanlarına geçişinin kapılarını açıyordu. Ancak bu kapılar her zaman ilahi boyuta açılmazdı. Bazı kolların tanrısal olana ulaşmak adına Tanrı'yı aşma hırsına kapıldığı iddiaları onları Luciferian öğretinin yumuşak temsilcileri olarak gösterdi. Çünkü onlar için ışık tek başına kutsal değildi. Işığın kaynağı önemliydi. Ve bu kaynak insanı göklere değil, yerin altına çekiyordu. Yine de tüm bu karanlık çağrışımlara rağmen Gül Haçlılar her zaman bilgiyi savundu. Ama bu bilgi herkese açık değildi. Bir tür entelektüel seçkinlik anlayışıyla hareket ettiler. Bu zamanla onları elitist, hatta halkın üstünde bir irade gibi görmelerine neden oldu. Kendi içlerinde bir aydınlar sınıfı oluşturdular. Ve bu sınıfın amacı sadece öğrenmek değil, gerektiğinde bilgiyi araç ederek dünyayı biçimlendirmekti. Öyle ki bazı tarihçiler Avrupa'daki belirli devrimlerin arkasında Gülhaç ideallerinin gizli etkisini sezer. Çünkü onlar değişimi yalnızca dışarıdan beklemezdi. Değişimi örgütler, planlar ve gerektiğinde uygulardı. Ancak tüm bu düzen bir tür inisiyasyon zinciriyle korunuyordu. Her üye bir diğerine bilgi aktarıyor ama hiçbir zaman tüm resmi görmüyordu. Yalnızca en üst dereceler tüm yapının farkındaydı. Ve bu yapı zamanla kardeşlikten çok bir organizmaya dönüştü. Her üye bir hücreydi. Ama hücrelerin bağlı olduğu bilinç artık insan mıydı yoksa daha farklı bir varlık mı? Bu hep belirsiz kaldı. Zamanla ortaya çıkan anlatılar bazı ritüellerin hiç de ruhani olmadığına, hatta sınırları zorlayan deneylere dönüştüğüne işaret etti. Zihin üzerinde kontrol, ruhun ayrıştırılması, hatta fiziksel acının bilinç genişletici olarak kullanılması gibi uygulamalarla ilgili gizli metinlerden bahsedilir. Eğer bu metinler doğruysa Gülhaçların bazı kolları insanın kendi üzerindeki haklarını bile feda ettikleri, ruhlarını bilgi karşılığında pazarladıkları karanlık bir yola girmiş olabilir. Çünkü bazı güçler sadece bilmekle gelmez. Onlara ulaşmak bir bedel ister ve Gül Haçlılar bu bedeli ödemeye razı olanlardı. Ya da öyle olduklarını sanıyorlardı. Ama ödemenin sonunda neyin kazanıldığı hala büyük bir soru işareti. Belki de ışık sadece gölgenin arkasına parladığı için bu kadar cazipti.
Gül haç işareti bugün hala bazı taş duvarlara kazınmış, bazı mezar taşlarına gömülmüş ve bazı zehirlere mühürlenmiş halde yaşamaya devam ediyor. Yüzlerce yıl boyunca isimleri değişti, doktrinleri evrildi, ritüelleri yeniden yazıldı ama öz hep sabit kaldı. Görünmeyene ulaşmak, bilinmeyeni diz çöktürmek, insandan daha büyük olana hükmetmek. Bu uğurda kullanılan yollar ise zamanla insanın doğasına yabancılaştı. Çünkü bu yolculuk yalnızca ruhani bir yüceliş değil, karanlığın içinden geçerek hatta onunla birleşerek bir dönüşüm anlamına geliyordu. Modern çağda ise Gül-Haçlılar artık yalnızca simyacılar ya da okültistler olarak anılmıyor. Bugün onların izlerini teknoloji vizyonerlerinin, küresel stratejistlerin, ezoterik psikoloji akımlarının, hatta bazı yapay zeka projelerinin merkezlerinde arayan var. Bilginin artık sayılarla, frekanslarla ve kodlarla işlendiği bu çağda Gül Haçlı mirası da yeni bir maskeye büründü. Sembol artık bir gül ve haç değil belki ama arkasındaki niyet hala yerli yerinde. Bilinçleri dönüştürmek, gerçekliği yeniden kodlamak, insanı kendi köklerinden söküp başka bir forma dönüştürmek. Görünürde bu bir ilerleme ama satır aralarına bakıldığında bambaşka bir tablo beliriyor. Özgürleşme adı altında zihinleri yeniden programlayan sistemler, aydınlanma kisvesiyle dayatılan yapay bilinçler, evrensel bilgi diye sunulan yapılar, içinde insanın yavaşça kendi özünü kaybetmesi. Bunlar Gül Haçlıların o çok eski ideallerinin yeni çağda yeniden doğmuş yüzlerine benziyor. Eğer öyleyse artık kardeşlik gölgelerde değil, bilakis en görünür yüzlerde işliyor. Ekranlarda, algoritmalarda ve akışlarda. Bizler fark etmeden bu sistemin içine çekiliyoruz. Adım adım, gönüllü olarak. Finalde ise asıl soru kalıyor geriye. Eğer Gül-Haçlılar bugün hala varsa, ki pek çok işaret bunu ima ediyor, gerçekten insanlığın kurtuluşu için mi çabalıyorlar, yoksa onu eski ve karanlık bir yemin uğruna dönüştürmeye mi çalışıyorlar? Bizi yükseltmek mi istiyorlar, yoksa tanrısal bir varlık olma hırsıyla kurban etmeye mi hazırlıyorlar? Cevap büyük ihtimalle her iki ihtimalde barındırıyor. Çünkü en tehlikeli yapı yalnızca karanlığı değil, ışığı da aynı ustalıkta taşıyandır. Ve bir gün karşınıza bir işaret çıktığında, belki bir rüyada, bir taşta, belki de bir kod satırında, o sembolü hatırlarsan bil ki birileri seni izliyor. Belki seni seçti, belki de seni uyarıyor. Çünkü onların dünyasında tesadüf yoktur. Sadece çağrı vardır. Ve bazen bir çağrı bir kehanetin ilk cümlesidir. Kimin yazdığı bilinmeyen ama okuyanı asla bırakmayan o cümle. Ancak vaat edilen aydınlık karanlıktan daha da karanlık.